Merhabalar, bugün kişiye özel cilt bakım rutini hizmetinin nasıl ilerlediğini, bu hizmetten yararlanmak isteyen kişilerin aklındaki soru işaretlerini gidermek için bu şekilde bir video çekmek istedim. Genellikle benden hizmet almak isteyen kişilerin ortak bazı durumları oluyor. Bunlardan kısaca bahsedeyim. Danışanlarım genellikle rutin oluşturmaya fırsat bulamayanlar, ürün seçerken kararsız kalan ya da bu konuda yeterli bilgiye sahip olmayanlar, hangi ürünün seçilmesi gerektiğini bilmeyenler, daha önce yanlış tercihlerde bulunmuş kişiler ya da sadece bir uzman desteğiyle ilerlemek isteyen kişiler. Ve bu kişilerin çoğu da hizmetin tam olarak nasıl ilerlediğini ve neye para verdiklerini bilmedikleri için tereddüt edebiliyorlar. Bugün bu süreci tüm aşamalarıyla açıklamak istiyorum. Hizmet Instagram ya da YouTube açıklamasında bulunan web sitesi üzerinden satın alınabiliyor. Satın alma işleminden sonra WhatsApp üzerinden size ulaşıyoruz ve paketi başarıyla aldığınıza dair bir mesaj gönderiyoruz. Sonrasında yine WhatsApp üzerinden size bir form linki iletiyoruz. Bu form cildinizi, alışkanlıklarınızı, yani sizi daha iyi tanımam için hazırlanmış sorular içeriyor. Cilt tipiniz, ürün fiyat segmentiniz, rutininizin çözmesini istediğiniz cilt sorunlarınız, varsa bir alerjiniz, yine varsa aktifte kullandığınız ilaç ya da takviye edici gıda, rutinle ilgili özel istekleriniz, özellikle kullanmak istediğiniz ürün, cilt bakım alışkanlıklarınız ve makyaj sıklığınız gibi detaylar. Bunun gibi daha fazla soru içeriyor. Bu form sizin hakkınızdaki ilk fikri edinmemi sağlıyor ve çoğu zaman yeni soruları doğuruyor. Formu inceledikten sonra genellikle sizinle tekrar iletişime geçiyorum. Bu da kişinin talebine göre genellikle danışanlar ses kaydı yoluyla sorduğum sorulara cevap vermeyi tercih ediyor. Ama görüntülü olarak ya da sadece mesajdan veya telefonla konuşarak da iletişim sağlayabiliyoruz. Bu ikinci görüşme aşaması daha samimi ve detaylı bir sohbet haline geliyor dolaylı olarak. Sizi biraz daha yakından tanıyor, isteklerinizi ve beklentilerinizi anlamaya çalışıyorum. Eğer aktardığınız bilgilerle cilt durumunuz dermokozmetik ürünlerle çözülebilecek bir seviyede değilse paranızı iade edip sizi bir hekime yönlendiriyorum. Bunu eczacı kimliğime dayanarak söylüyorum. Sonrasında artık iş bana geçiyor. Sizin bana aktardığınız bilgilerle kişiye özel cilt bakım rutininizi oluşturmaya başlıyorum. Bu arada ne kadar fazla bilgi verirseniz bana kendinizle, cilt durumunuzla ilgili, hazırladığım rutin de o kadar kişiye özel oluyor doğal olarak. Ben sizin bana aktardığınız bilgiler doğrultusunda elimden geldiğince ekonomik bir rutin oluşturmaya çalışıyorum. Elbette bu kişiden kişiye değişen bir durum ama gerçekten bütçenizi gözeterek ilerlediğime inanın. Her zaman hem etkili hem de maliyet açısından dengeli olmasına özen gösteriyorum. Danışanlarımın da bu konuda bana güven duyması beni çok rahatlatıyor açıkçası. Bazen danışanlarla konuşmalarımız arasında şu geçiyor. Hatta bazen siz de çevrenizden duymuş bile olabilirsiniz bu durumu. Kişinin elindeki ürünler uygun fiyatlı ve içerik gerçekten çok başarılı. Ama kişi bu ürün bende işe yaramadı ya da istediğim etkiyi göremedim diyebiliyor. İşte burada marka güvenilirliği ve ürünün istikrarı devreye giriyor. Bu yüzden ben de her zaman yarar zarar dengesini gözeterek tercihlerde bulunmaya çalışıyorum. Sonuçta daha güvenilir ürünlerle sorun çözüldüğünde kişi hem ekonomik olarak daha az yıpranmış oluyor hem de cilt bakım rutinine motivasyonu artıyor.
Ve bu da benim motivasyon kaynağım oluyor. Sonra cilt sorunlarınız hakkında bilgi içeren ve günlük, haftalık, aylık bakım rutinlerinizi içinde bulunduran bir dosya size iletiliyor. Danışan bu dosyayı inceliyor. Bazen önerilerde değişikliğe gitmek istiyor. Bu durumda onun isteğine uygun şekilde rutin tekrardan revize ediliyor. Ürünleri nasıl temin ediyoruz? Bu kısım da çok soruluyor. Gönül isterdi ki ürünlerin hepsini <laughs> ben temin edip göndereyim. Ama henüz yolun başındayım ve şimdilik çok erken. Açıkçası bu şekilde oluyor olmasının da bir avantajı oluyor. Tarafsız kaldığıma dair ekstra sizi inandırmaya çalışmak gibi bir çabaya gerek kalmıyor. Yani ne demek istiyorum? Kişilerin elinde bu üründen fazla var, o yüzden bu ürünü önerdi gibi bir şüpheyle yaklaşma olasılığını ortadan kaldırmış oluyorum. Eczanelerde ya da bu güzellik merkezlerinde ürün almayla ilgili ön yargıların sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Ben ne yapıyorum? Sizi ürünleri satın alabileceğiniz resmi distribütörlerine yönlendiriyorum. Bazen online satış sitelerinde çok uygun fiyatlı olabiliyor ama burada da resmi satıcı olmasına dikkat etmenizi istiyorum. Danışan ürünleri satın aldıktan ve eline geçtikten sonra süreç başlıyor. İlk bir hafta genellikle sık iletişimde oluyoruz. Bazı kişiler yazmaya çekinebiliyor ama ben özellikle rahat bir iletişim ortamı oluşturuyorum, merak etmeyin. Bu hizmette ideal süreyi 3 ay olarak belirledim. 3 ay süre hem siz hem benim için uygun oluyor. Bu 3 ay boyunca istediğiniz zaman bana ulaşabiliyorsunuz. Sorularınızı hızlıca yanıtlayıp süreci birlikte ilerletiyoruz. Peki 3 ay boyunca neden size ulaşmak isteyelim derseniz, bazen süreç içinde kişi mevcut ürünlerinden memnun ama farklı bir ürün denemek istiyor ya da cildi yeni bir duruma tepki gösterebiliyor. 3 aylık süreç boyunca size kişiye özel cilt koçluğu hizmeti vermiş oluyoruz yani. Kısacası bu hizmet kapsamında kişilerin cilt bakımında doğru bilgiye ulaşmalarına ve kendilerine uygun bir rutin oluşturmalarına yardımcı oluyorum. Bu yüzden bu iş benim için sadece bir iş değil, gerçekten çok seviyorum. Eğer aklınıza bir soru takılırsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepsini yanıtlayacağım. Hoşça kalın.